Ben bin dokuz yüz doksan beş yılı Aralık ayında Azerbaycan'daki Bakü'deki Kafkas Üniversitesi'nde rektörlük yaptım. Gittikten sonra bir şofben zehirlenmesi geçirdim. Beni rektör olarak atayan şahıs tekrar geri çağırdı ve tedavi ettirdi. Benden sonra rahmetli Canan oraya rektör olarak, üçüncü rektör olarak atandı. Altı aylığına gitmiş idi. Süresi dolduğunda geri döneceği gece rüyasında Üstad Bediüzzaman'ı görüyor. Ve diyor, dedi ki bana, Yunus'cum dedi, bir valizim vardı ve eskiden valizlerin etrafında bezden bir kılıf olurdu. Altı düğmesi kapalı, diğer düğmeleri açıktı. Üstad açık olan bütün düğmeleri kapattı. Ben anladım ki bu eğitim hizmetlerine Üstad çok değer veriyor ve benim uzun süre kalmamı istiyor dedi ve altı ay sonra dönmekten vazgeçti. Orada uzun süre rektörlük yaptı. İlmin zekası kitap yazmak, konferans vermek, vaaz vermek suretiyle insanları bilgilendirmektir. Çok fazla konferans verirdi. Çocuk terbiyesi konusunda uzmandı. Onun doçentlik tezi zaten çocuk terbiyesi konusuydu. Bir konferansında dinleyicilere çocuk terbiyesi ne zaman başlar diye bir soru sordu. Dinleyiciler dediler ki bir yaşında, üç yaşında, beş yaşında, yedi yaşında, on yaşında, bazıları anne karnında başlar dediler. Hayır dedi. Çocuk terbiyesi bir erkeğin evlenmeye karar verdiği gün başlar. Efendimiz kadın dört şey için nikahlanır buyuruyor. Eğer sizler Efendimizin ahlaklı olanını seçin emrine uyarsanız çocuğunuzu iyi bir terbiye verecek anne adayını bulmuş olursunuz diyerek çocuk terbiyesi konusunda insanları bilgilendirmişti. Yıllarca komşuluk yaptım. Ailesiyle, çocuklarıyla, komşularıyla, fakültedeki arkadaşlarıyla geçinemediğine dair bir müşahedem olmadı. İslam ahlakıyla mücehhezdi, devamlı mütebessimdi, as suratı asık olarak görmedim.
Evet.
Eskiden bilgisayar yoktu ve kitaptaki bir hadis-i şerif veya bir konuyu bir karta yazar. Eğer o konu ve hadis-i şerif konusunda dört ayrı konu ile bilgi varsa hanımına derdi ki, hanım bu karttan üç tane daha yaz, şunu şu konuya, bunu bu konuya, bunun bu konuya olan kutulara bu kartları yerleştir der ve bu şekilde çok verimli bir şekilde çalışırdı. Hanımı da kendisine çok destek olurdu. İbrahim Canan çok başarılı bir bilim adamıydı. Ve alemin ölümü, alemin ölümüdür diyoruz. Her başarılı erkeğin arkasında da mükemmel bir hanımefendi var. Bugün rahmetli İbrahim Canan çok başarılı ise bunda hanımı Zarife Hanım'ın çok büyük etkisi var. Bunu bütün hanımlara duyurmak istiyorum. Ve bu mükemmel hanımına, pırlanta çocuklarına, İslam alemine, sevenlerine ve yakın dostlarına sabrı cemil niyaz eder. Allah'tan rahmet dilerim. Her giden arkasında bir iz bırakır ama bazı kimselerin izi anında silinir, bazı kimseler ise Koskoca otobanlar açar. İbrahim Canan da arkasında böyle iz bırakan bir şahıstı. Mükemmel bir ilim adamıydı. Kendisini rahmetle anıyorum. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. İbrahim Canan Hoca'yı belki de en iyi anlatan sözler sizin sözleriniz oldu. Tekrar teşekkürler.